Selam beyler, bugün birlikte Backpack tanıtacağım. Backpack çok güzel bir plugin. Hemen size göstereyim. Ne bileyim, John John Craft'ın harika bir plugin. İlk önce Backpack key yapmamız lazım. Backpack key nasıl yapılır hemen göstereyim. Bize bir tüy lazım. Hemen tüyümüzü alalım. Tüyümüzü aldık. Şöyle e, crafting table açalım. Şöyle bir tane ortaya, dört tane de etrafına yaptığımız zaman şöyle backpack'i almış oluyoruz. Peki ama normal çanta nasıl yapılır? Normal standart chest boyutunda şöyle ortaya leather'ı koyuyoruz. Etrafına sarıyoruz. Şöyle direkt game mode sıfıra geçelim. Şunu takıyoruz. Taktık. Backpack elimizde olacak. Tıkladığımız zaman açıyoruz. Bu normal e, sırt çantası. Şöyle şöyle aldığımız zaman açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Tamam. Normali böyle. Peki ya bunun bir büyüğü. Şöyle şunu şuraya alalım. Ortasına demir, etrafına odun. Aldığımız an büyük e, sırt çantası oluyor. İçine eşyalarınızı koyabilirsiniz. Peki ama e, bu da küçüğü etrafına. Bu da kombin olsun diye yapılmış sırt çantası. Böyle tek satırlık. Bu da kombinlik. Tamam. Sırada e, çalışma masası sırt çantası var. Bu da çalışma masası sırt çantası. E, çalışma masasını sırtınıza getiriyor. Bunu da tamam. Şimdi sıra bunda. Bu da Ender Chest sırt çantası. Yanlış yaptım galiba. Şöyle. Aynen. Şöyle. Da Ender Chest sandık e, sırt çantası nasıl oluyor? Bunun aynısını arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşınızla birlikte mesela ne bileyim ben Diamond buldum diyorsunuz. Diamond'ı koyuyorsunuz. Bu aynısı chest onda oluyor. Açtığında Diamond onda da oluyor. Bildiğimiz Ender Chest mantığı. Ee, yine obsidyenimiz yok. Obsidyen alalım. Bunun sırt çant çantamız nasıl? Şöyle göstereyim. Ortaya şu, köşelere şunlar. Yukarı aşağı şöyle olması gerekiyor. Ters yapmışım. Şöyle. Bu da linklenmiş sırt çantası. Nasıl yani? Ben fırına tıklarsam artık şöyle giyeyim.
Şu fırını atacaktır. Tıkladığım an şu fırını atacaktır. Mesela şuraya yemek atacağım. Şuraya yemek attım. Gideceğim mağara gideceğim. Acıktım. Çıkaracağım. Buraya yemek atacağım. Bu kadar. Yanınıza taşınabilir bir fırın oluyor. E, bu fırını da yapabiliriz. Hemen şöyle. Bu da fırın sırt çantası oluyor. Deneme gerek yok. Az önce denedik. Peki ama evimdeki sandığı şöyle açalım. Bunun içinde de demir atalım. Giyelim şunu. Artık şu chest'i atacaktır. Bu sırt çantası. Şu chest'i atacaktır. Evimdeki sandığı açacağım. Şuradaki ürünü çıkaracağım, kullanacağım. Hepsine linkleniliyor. Şöyle şuna şuna oluyor. Peki ama etki nasıl vereceğiz? Şöyle bizim group sizin group manager olabilir. Onlara bunu yazabilirsiniz. Şöyle arayalım. Neydi? Backpack. Aynen. Şöyle backpack ekleyelim. Şunu yazın. Craft, craft combine, craft, craft, craft ender, craft first, large, linked, small item materials. Şunları ekleyebilirsiniz. Ben bazılarını çıkaracağım. Çünkü ee, bunları V I P eklemek istiyorum. Craft olsun. Linked olmasın. Linked'i çıkaracağım. Small olsun. Item olsun. Material olsun. Large olsun. Ender olmasın. Ender V I P'ler kullanabilsin. Tamam, bu kadar. Combined çıkaralım. Edit dedik. Save dedik. Şunu kopyalıyoruz. Oyunda yapıştırıyoruz. LuckPerms bu kadardı. Sizler de oyunu kaydedip manuat çekebilirsiniz. Bugün video bu kadardı. İstediğiniz plugin varsa yazın. Eğer size yardımcı olduysam abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.